Ses. Evet. Ses geliyor. Şöyle chatimizi de bağlayalım. Hmm. Chat'i bağlayalım. Nerede? Hı. Şöyle C T R L. Şöyle C T R L C diyelim. Şöyle gelelim. Chat. Özellikler. C T R L ve özel kare hızı kullanalım. beş F P S ya da on F P S yeter. Tamam. Tamam diyelim. Lan. Oldu mu şimdi bu? Bakalım. Deneyelim. Evet. Çalışıyor. Hmm. Şöyle yayın kontrol için. Şöyle yayın kontrol için. Bak, yayın kontrol için. Okey. Kalite kontrol. Tamam, yazı normal. Bir şey yok. Ee, şuradan bir Instagram açayım. Ya da ana sayfayı göstereyim. Şimdi şuraya gireyim. Neyse tamam, idare eder, idare eder. Tamam. Sıkıntı yok, idare eder. Ee, şimdi hmm, short horror movie Double Vision. Bakalım. İkili görüş gibi bir anlamı var. Hmm. Postacı galiba bu. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Çok önemli haberler getirdin bana.
Oo. Hmm, buradan ver diyor şeyi. Parayı. Ee, kaşlarını da çok güzel yapmış. Aldırmış ama bu belli. Yapay. Para vermeye üşendi. Çıktı buradan. Hmm. Herkes ona bakıyor. Merak ediyor. Ee, hayırdır postacı? Aa, kendisi mi lan o? İlla o arkana bakacağım. Ne varsa arkanda. Bok var arkanda değil mi? Arkana bakıyorsun. Hmm. Kapıyı kilitledi. Takip ediyor doğal olarak. Hmm. Ne yazıyor orada? Abo. Sıkıntı. Bir bakacak şimdi arkasına. Kapı açık. Allah Allah, ne var orada? Selam. Ben de bu sırada bir neyse neyse devam edelim biz. Allah Allah. Ne var? Ee, kapı var. Kesin arka tarafı bodrumunun, tamam mı? Oradan bir şey fırlayacak. Hmm. Kızın saçları da güzelmiş. Boyalı moyalı ama. Gerçi yaptırmış bir şeyler belli. Kapı açık kalmıştı. Aa, arkada bir şey mi var? Ha, tamam bir şeymiş o, tamam. Kutuymuş, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Güvenlisin.
Ee. Abi bir dakika, kapının modeline bak, çok dikkatimi çekti. Bir dakika bir dakika. Baksana. Şuraya bir tane kapı koymuşlar, tamam mı? Kapının önüne bir tane çerçeve koymuşlar. Çerçeveden dışarı bakıyorsun ama resim yok. Hep Amerika'nın oyunu bunlar. Os. Merhaba. Abo. Hayırdır dayı? Bakmaya korkuyor. Gözünü bir açacak dibinde. Dibinde olsaydı daha az korkmuş olurdu. Tekrar bakacak, daha çok yakınlaşmış. Gözünü ayırmayacaksın işte. Bir bakacak daha da yakında. Ya da üstüne atlayacak. Heh, üstüne atlayacak sakinleştiğine göre. Üstüne atlayacak ya da yok olacak. İki ihtimal var. Ha, bu muydu yani? Bu, bu muydu? E, ne gereği vardı? İzlemesem de olurdu ama. Ayıp oluyor. Ayıp oldu harbiden. Çok ayıp ettim. Bir dakika, ben buradan bir şey Poop, The Poop Killer indireceğim. The Poop, Poop Killer. The Poop Killer. Ha. Oha, bir dolar mı? Oğlum bir dolar ne kadar, farkında mısınız? Oğlum. Oha, çok pahalı lan. Poop Killer indirelim hadi bakalım. Softnick, Softnick diye bir şey var ha. Ha ha. Za. İndirelim. Buraya mı atıyorsun cidden? Yani yani ciddi misin ya? Neyse boş ver. Başka bir korku oynarım ben. Psychonauts Stuck oynarım aman. Psychonauts Stuck'a da güzeldir. Psychonauts Stuck'a. Ha. Bas gir. Kaç olsun? Mobile. Medium olsun. Display bir. Tamam. Play diyelim.
Ne erişime izin ver. Ha. Psycho. Bir dakika, hikaye. Hikayeye bakalım. Ben bir kere Yandere'de bitirmişim. İki tane son varmış. Dur bir dakika. Yandere. Yandere'de oynuyorum abi. Erkek adam Yandere'de oynuyor. Ay. Aynen. Yandere mi seçtim ben? Yangire mi seçtim? Ne seçtim ben? Selam. Oha. Niye böyle lan fare hassasiyeti? Ay fare hassasiyetinde. Birazdan döneceğim. Nereye döneceksin? Hayırdır?
うん、わかった。
Neyi biliyorsun? Bir dakika. Revir. Şıpır şıpır sesler geliyor. Oo!
誰探してる？私はあなた、何してるの？
Ne oldu?
多分彼は台所にいたはず。何してるの？
<laughs> Bir daha bak, ayağa kalk, ne oldu ya? Ah!
誤解することにな るよ。
Sinirlendi. Buna pişman olacaksın. Neye? Peki. Şıpır şıpır sesler geliyor hala.
これでて。
Oha! Beni özledin mi? Hayır. Sanmıyorum. Nerede? Aa baba baba şurada. Gelme. Gelme. Uzak dur benden. Oo nasıl geliyor sapık. Sapık. Burası ki Allah geliyor. Koş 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 koş. Ha burası da kilitli. Uzak dur benden. Oğlum geliyor lan. Dur. Oha ben de yakışıklıymışım yalnız ha, saçımdan anladım ha. Ayağımdaki keşke ayakkabı da olsaymış. Çorapla geziyorum. Tövbe estağfurullah. Oğlum, uzak duracaksın benden. Gel gel. Uzak duracaksın değil mi? Gel gel diyorum. Aç bakayım burayı. Abi her yer mi kilitli olur bir yerde? O nasıl? Aa. Buradan beni bulamaz herhalde. Yürürsem. beş. Tamam beş. İkincisi beş. Okey. Burada bir şeyler çıkabilir şimdi.
Hala şıpır şıpır sesler geliyor ayağının. Nasıl bir ayakmış seninki de var ya. otuz altı buçuk. Oo. İkincisi beş, tamam onu anladık. Tamam, burada bir şey yok. Şöyle eğilerek giriyorum ki ayağımın sesini bile bu-, duyar bu. Vallahi. Şıpır şıpır yürüyoruz biz de. Abi bu bir yere mi takıldı? Ayağının sesi iki saattir buradan geliyor. İnşallah bir yere takılmıştır. Kilidini açalım bari buranın. Bak! Ya! Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Uzak dur benden. Kantin. Oğlum niye her yer kilitli?
うん、わかった。
Neyi biliyorsun? Uzak dur benden. Psikopat. Ya yine geldi ya. Ruh hastası. Uzak dur. Hmm. Koşuyor mu ki o da? Hmm. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Hmm. Gelemezsin sen. Hmm. Ama burası kilitliymiş. Buraya bakmışız zaten. <laughs> Çok komik. Tamam, burada ne var? D. Burası da kilitliymiş. Burası. Burası da kilitliymiş. Burası. Aa, burası açık. Tamam. Burada eğilerek gidelim. Bizi görmesin. Senin şapşik şey. Beni bulabileceğini mi sandın? Burası kaç? Aa, sonuncusu üç. Tamam. beş üç beş üç beş üç beş üç. Böyle böyle bulacağız. beş üç beş üç beş üç. Allah, ses çıkardık. beş üç beş üç beş üç. Oranın ana-, o şeyin anahtarı nereden çıkıyor acaba? Çok merak ediyorum. Şuradan açalım şurayı yavaşça. Bir anda kafama atlamaz inşallah. Bir dakika, şapur şupur ses geliyor mu? Vallahi hafiften geliyor gibi ama. Bir dakika. Müziği kısabilsek keşke. Güç odası. Ha, kilitliymiş burası da. Bilgisayar laboratuvarı. Burası da kilitliymiş.
Şıpır şıpır. Şıpır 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 şıpır. Bir şey var mı? Yok. Şıpır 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 şıpır. Uzak dur. Şıpır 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 şıpır. Uzak dur. Şıpır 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 şıpır. Of, kameralara bak. Oo. Resimler mesimler falan. İyice otistiğe bağlamış herhalde. Şıpır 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 şıpır. Aa, burası açılıyor. sekiz. beş sekiz üç. beş sekiz üç. Tamam. Ne olur ne olmaz kapatalım burayı da. beş sekiz üç beş sekiz üç. Bir tek birincisi lazım abi. Birincisinden sonra sıkıntı yok. beş sekiz üç beş sekiz üç. Ben burada yokum. beş sekiz üç beş sekiz üç. Ya manyak gelme. Ne var lan? Bu taraftan gelecek, buradan. Ya. Aa! Aa! beş sekiz üç beş sekiz üç beş sekiz üç. Belki büyü etkisi yaratır da belki ne bileyim geri teper bir şey yapar. beş sekiz üç beş. Oğlum ben niye böyle öl... Oğlum ne oluyor bana? Hah, tamam düzeldi. beş sekiz üç beş sekiz üç. Burada ne var? Peki. beş sekiz üç beş sekiz üç. Unutmayacağız bu şey sayıyı. Şıpır şıpır sesler geliyor hala. Demek ki aşağıda kaldı o. beş sekiz üç beş sekiz üç. Bak burada beni bıçaklamış herhalde. Yok, ben burada altıma sıçmışım. Adet görmüşüm herhalde. Bilmiyorum. beş sekiz üç. Buraya açabiliyoruz mu? beş sekiz üç. Kütüphane. Kilitli burası da. beş sekiz üç beş sekiz üç beş sekiz üç. Birinci sallayacağız herhalde. beş sekiz üç beş sekiz üç beş sekiz üç. Burada, buradan da bakmıştık galiba. Aynen beş burada değil. beş sekiz üç. Tek birincisi lazım. Şimdi önüme çıkar bu ya. Kesin önüme bir yere çıkacak. Aa. Burası kaç? Ah, dokuz beş sekiz üç. dokuz beş sekiz üç. Bir dakika, dur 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 dur. Ben bunu bir yere not edeyim abi. dokuz beş sekiz üç. dokuz beş sekiz üç.
dokuz beş sekiz üç. Aynen. Tamam. dokuz beş sekiz üç. Okey ben. Okey. Nice. Ee, ne yapacağım şimdi buradan sonra ben? Ben şimdi ses de çıkardım. Gelecek bu buraya. dokuz beş sekiz üç. Kilitle. Burası da kilitli. Burası kilitli. Aa. Şıpır şıpır ses geliyor.
これでいい。
Uzak dur benden. Kantinin bir kapısı açık, onu ke-, keşfettim. Tuvaletlere bakarız belki. Orada bir şeyler vardır. Benden uzak dur da her, onun dışında ne yapıyorsan yap. Aa, burada bulamaz beni. Çek mi çek. A iki. Vallahi da buldum. Ya oradan nasıl buldun beni? A iki. Tamam, A iki, A iki. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. A ikiyi bulacağız sadece. A iki bu tarafta kaldı şimdi. Ben buradan yukarı çıkacağım. Tamam mı? Şu karşıya geçeceğim. Of, kanamamız da var. Ha, tamam, geçti kanama. Neyse, şifreyi bulduk mu bulduk. Tek işte anahtarları tek tek bulacağız ondan sonra. Aa! A bir. A ikinin anahtarı bu. Uzak dur benden. Yeminime Kur'an vallahi bak. Ya sen nasıl şerefsiz bir insansın ya. Sen nasıl şerefsiz bir insansın. dokuz burada da yazıyor dokuz. Aha. D iki. Gel gel. Ben direkt kantine gideceğim abi. Benim derdimin dermanı kantinde var. Oha, yürüyerek geliyor lan artık. Ha, bir de buradan da yiyeyim şeyi. Oo, mis. Kaç bu D iki. Koş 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 koş.
わかった。
D yemeği boş ver. Yemek ye, yemek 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 yemek. Yemek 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 yemek.
Tamam. Uzak dur benden. Kaç? D iki. D ikiyi bulsak yeter. Tamam. D iki şu yanda kalmış olması lazım. Yukarıda. Ha. Şıpır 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 şıpır. Ses geliyor. Şıpır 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 şıpır. Ah, önden geliyor ses. Ya her yerden çıkıp çıkıp durmayı bırak kadın. Vallahi bak yüreğime inecek, yemin ediyorum, kalp şeyim var benim. Öldük biz bu arada. D iki. D ikiye gidene kadar biz yaşar mıyız artık onu bile bilmiyorum. D iki ama oyunun mantığını anladım ben. D iki. Lan C burası. C burasıysa
み、み、君。
şıpır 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 şıpır. D iki, D iki, D iki, D iki. Ben harbi öleyim ya. Harbi öldür beni. Gel gel. Sen öldür beni sen. Sen öldür. Neredesin? Gel gel. Gel öldür beni. Gel gel. Ah, bayıldım. Öldüm amına koyayım. Ah, öldür beni. Aman başlarım böyle işe ya. Böyle oynadım. Senin de benim de. Ah. Ay böyle oynadım. Kimse de gel.